Biz hala örtünün altına gidip oynuyoruz.
Lina da oynayalım şimdi. Ar- Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dört kişilik oyunu oynayacağız kardeşimle beraber.
Ben de buradayım, evet.
Şöyle dokuz tane seçelim.
Her zamanki gibi artık ben de.
Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi Lina seçiyor. Tamam. Ben de başlamasın. İyi. Lina kaç. Tamam, iyi gidiyoruz. Arkadaşlar ben bir bu arada kırmızılıyım. Kardeşim de mavili. Kardeşim ve ben hala yanmadık.
Ah.
Hayır. Arkadaşlar göreceksiniz ben. Hayır. En azından ikinci olduk.
Hı. İkimizden birisi ikinci.
Ben oldum ikinci. Ben ikinci oldum. Sar yeşilli de üçüncü, sarılı son. İlk ölen sarılı. Arkadaşlar şimdi bunda benden iyisi olmadığı için bu oyunu seçtim. İşte arkadaşlar. O yüzden bunda e, e, bir tek ben puan alacağım. Ha. Ben
Belki de ben de.
ben burada beklesem kazandım arkadaşlar. Yani ben çok iyiyim bunda. Çıkın.
Ha!
Arkadaşlar bir de bazen beni itiyorlar. Beni itince kendileri düşüyorlar. Şöyle çok iyi gidiyoruz.
İlk defa buraya kadar geldim.
Oraya kadar mı geldin? Ben seni yandırmıyorum.
Beni ittirme ama.
İttirmeyeceğim. Hadi oraya gel.
Ben ittirdiğin anda düşerim.
Tam checkpoint.
Ah!
Merak etme, burada checkpoint aldın hadi. Arkadaşlar Lina ilk defa buraya kadar geldiği için Lina yandım. Kazandım.
Neyse, kazandın Allah'tan ben. Yani sen kazandın.
Birinci oldum. Beş olduk.
Bunlar da kısa ezik.
İki beş.
Seni öldürmeyeceğim.
Tamam.
Seni yani öldürmemeye çalışacağım.
Tamam, ben yeşilliği öldürelim.
Aa, sen de beni. Tamam ay.
Merak etme Lina, seni vurmam. Ben, sen de beni vurma da.
Vurmamaya çalış. Ah!
Öldürdük şimdi birbirimize.
Ya uzak dur benim peşimden.
Niye? Huh. Arkadaşlar Lina da çok iyi oynuyor, ben de.
Ah.
Ama ben daha iyi oynuyorum.
Hayır ben de iyi oynuyorum.
Evet.
İkimiz de aynı eşit oynuyoruz.
Evet, yoksa ben kazanmazdım. <laughs> Arkadaşlar.
Yani. İkimiz de aynı eşit oynuyoruz.
En önde ben varım, çok iyi gidiyoruz.
Aynen.
A- arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Ben kırmızılıyım, Lina da mavili.
Ben maviliyim evet.
Arkadaşlar taktik.
Taktik. Taktik ha. Ama beni ettirme abi. Sen bir kez beni yandırmıştın.
Ama arkadaşlar az kaldı kaybediyordum.
Abi taktiği uygula.
Lina senin mavi o e, taşların beni yandırırsa sana kızarım.
Hayır sakın ha.
Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Yeşilli yanacak eminim. Yeşilli de arkasında duracağım. O yeşilli de arkasında duracağım için bana hiçbir şey olmayacak ve kazandım.
Çak. Ses bile çıkmadı.
Çekeyim beni böyle yap. Al ses. On, arkadaşlar en önde ben varım.
Evet.
En arkada da sarılı var. Hiç kazanamayan sarılı.
Ay. Ben lazerleri değilim yanlışlıkla arkadaşlar. Reklam çıksana.
Ben yanmadım. Kazandım.
Ben lazerleri değilim. Bir şey alacağım derken.
Ben de.
Arkadaşlar mavili ben değilim bu arada.
Mavili <laughs> sensin. Mavili sensin Lina. Kırmızılı da benim. Ho!
Ya beni ittirme.
Seni ittireceğim diye ben yanıyordum. Çık yeşilli.
Ay. Ah.
Olsun Lina.
Şuraya geçecektim.
Kazandım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Birinci oldum.
Arkadaşlar ya. Gene üzüldüm.
Arkadaşlar on yediyim. En önde ben varım.
Ben onum.
Arkadaşlar sarılı da iki olduğuna seviniyor.
Aynen.
Şöyle balıklar bende. Şöyle. Ah, onun balığını alacaktım ama hiç balık alamadı. Ya ya. Hmm, şöyle yan bana. Şöyle geliyoruz. Bana gel. Tamamdır. Bir tane benim balığımı aldım. Şu yeşilli.
Den. Ve
Ben on tane aldım.
arkadaşlar ben on üç tane aldım. Sarılı on dört, Lina on.
Ben senin balını aldım galiba.
Yo, yeşilli aldım balımı. Evet.
Oo, burada bunu aldın.
Arkadaşlar bu sarılı da beş olduğuna seviniyor. Bam. Ama ne? Biraz. Hayır. Ya Lina kaybedeceğim bak. Beni vurarsan sen çok fena kızarım.
Tamam tamam. Aa, sen de beni vurma.
Tamam, ben sarılıyı vuruyorum. Arkadaşlar ben hiç kimseyi vuramıyorum. Şuradan.
Ya beni öldürdünüz.
Ay, bu yeşilli de beni öldürüyor. Hayır, ben seni öldürünce sana puan geliyor. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar ve kazanan biz. Sarı, yeşilli ve kırmızı. Arkadaşlar yirmi iki oldum. Dur, olduğun yerde çok durma. Yoksa benim gibi aşağı düşebilirsin.
Aa!
Kazanan yeşilli oldu. Arkadaşlar. Şöyle kazanan ben oldum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.